AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti yapar.
Ben AK Parti'ye veriyorum abi.
AK Parti.
Evet.
Hiçbirine güvenim yok benim ya.
CHP'ye veririm.
Ya o işini yine Cumhur İttifakı'na vereceğiz. Vatan önce gelir.
Vallahi ben genel seçimde oy kullanmayacağım abi. Siz de kullanmayın.
Güzel şeyler yaparsa herkese veririz oy. Neden vermeyelim?
Vallahi kimseye oy vermeyeceğim.
CHP.
Akşener'e vereceğim.
Sol görüşlüyüm.
Çetin Akın. CHP.
Evet, seçime de ayağı kavdaki.
Vallahi ez bidim xwe. Ez bidim HDP.
Vallahi ben oy vermiyorum kimseye.
Vermeyecek misin?
Vermiyorum.
AK Parti'ye veririm.
Hiçbirine vermiyorum.
Ben AK Parti'ye verdim önceden.
Yine olursa
Yine oraya veririm yani.
CHP. İşçi Partisi'ne.
Tayyip'e.
Siz abla?
Tayyip'e.
Hayırlı olsun.
Buna vermeyeceğim, gerisi boş ver. Hangisi?
Daha önce CHP verdim. Şimdi belli değil yani.
AK Parti.
CHP'ye vereceğiz. Kime vereceğiz? En yakın o var.
Wala seçime zeraya xwe bid xwe. Ez ê bidim xwe nadim kesî jî. Wala Xwedê peyva rast Xwedê jî hez kirî. Çi kî me dawekî dinê mer xayîn derket em nema didinê me bidin xwe.
Daha önce de ilk etaplarda verdik. AKP'ye çok verdik. Daha evvel iyiydi. Sonra değişti, bunlara değişti.
Sağ parti olsun, bizim olsun, sol parti olmasın.
AK Parti.
Ben de üyesiyim onun. AK Parti'nin.
Üyesisin. Hangi parti?
Sonuna kadar reis.
Abi yerel seçimler yaklaşıyor. Hangi partiye oy vereceğiz?
AKP.
Geçimde CHP'ye verdim.
Tekrar olursa herhalde ona verirsin.
Herhalde ona veririm.
Eyvallah.
AK Parti'ye veririm. Hayatta başka vermemişse vermiyorum da.
AK Partiliyim açık söyleyeyim. Ben AKP'liyim. Ama MHP'ye kullanırım bu sefer.
AK Parti.
AK Parti çalışıyor. Gerisi hepsi hikaye.
MHP'ye veriyoruz işte, AK Parti ile beraber olduğu için ona veriyoruz yani. Ben İYİ Parti'ye veriyorum.
AK Parti'ye vereceğim.
Vallahi AK Parti'ye vermem. HDP veririm, AK Parti'ye vermem.
Şu an kararsız.
CHP'ye vereceğim.
Vallahi ben kararsızım.
AK Parti'ye başkasını görüyoruz. Daha PKK ile bir oluyorlar.
Seçimler yaklaşıyor. Hangi partiye oy vereceğiz?
Tabii ki CHP.
AK Parti'ye verdik.
Serhat Orhan.
AK Parti.
AK Parti.
Aynı Serhat Orhan.
Siz de mi?
Serhat Orhan'a. Vallahi bizim vereceğimiz yer belli.
AK Parti.
Tabii ki.
Siz abi?
CHP.
Siz?
CHP.
HDP'ye veriyorum ben.
Vallahi biz kendi partimize vereceğiz.
Kim abi?
HDP'leri.
Vallahi hiçbir esnaf vermeyi düşünmüyorum. Boş. Daha önce CHP'ye verdik.
Zam verirse gene veririz.
Ben mi? Ben MHP vereceğim.
HDP.
Şu an benim ülkemi yönetecek kimseyi göremiyorum.
Daha önce kime verdiniz?
Şu anki iktidara.
AK Parti'ye ya.
Hiç kimseye vermeyeceğim.
Yerel seçim AK Parti.
Evet.
Başkası olmaz mı?
Olmaz. Tayyip'e vereceğim.
Kime vereceğiz? Tayyip'e vereceğiz.
Tayyip'e. Tayyip'e vereceğim.
Erdoğan, AKP'ydim.
Selahattin Demirtaş.
Demirtaş.
Biz Kürt.
HDP vereceğim.
Vallahi kendimize vereceğiz.
HDP mi?
He.
Tabii ki HDP vereceğiz. Kime vereceğiz?
Başkası yok mu?
Yok vallahi başkası kimse yoktu. Selahattin Demirtaş'a vereceğiz.
Aynı işte. Başka ne dese odur işte.
HDP.
Sayın Cumhurbaşkanımıza vereceğim diye düşünüyorum.
Ben verirsem eğer AK Parti'ye veririm, vermezsem.
Verseniz yine AK Parti.
Evet.
Allah kime nasip ederse o.
Devamına. Şu andaki devam edene.
Erdoğan'a.
Evet.
Kime vereyim? Ben garibanım. Kime bana bakıyor? Kimse bana bakmıyor. Ben kime soğukta yatıyorum? Kimse de vermiyor.
Daha önce kime verdiniz?
Önceki de Tayyip'e verdim. Kime verdim?
AK Parti'ye.
Ben Serhatçıyım. Serhat Orhan'a veriyorum.
Ben de ona vereceğim.
CHP'ye vereceğim. Kime vereceğim başka?
Vallahi hiç kimseye vermeyeceğim.
Ben Erdoğan'a veriyorum vallahi.
Erdoğan'dan başkası olmaz diyorsun.
Yok.
Selhani Demirtaş.
Ben İYİ Parti'ye vereceğim.
Değil mi?
Kim kollar sona vereceğiz.
Kim kolluyor?
Kim kolluyor? Tayyip Erdoğan kolluyor.
Şimdiki iktidara vermem de başka kim olursa olsun yani.
Biz kendimize veriyoruz.
Kimseye vermeyeceğim.
Niye?
Hayatımda memnun değilim.
Küstün mü?
Küstüm.
Daha önce kime verdin?
Cumhurbaşkanı.
Hiçbirinden memnun değilim. Hepsi çıkarcı. Hepsi.
Serhat Orhan'a vereceğiz.
Ben de Serhat Orhan olarak düşünüyorum.
AK Parti.
Evet, AK Parti. Serhat Orhan.
AK Parti.
Yani.
Daha önce HDP'ye verdik. Yine devam ederiz. Onlar kimi işaret ederse biz ona destekleriz.
CHP.
Yani biz Serhat Başkan'dan memnunuz.
Aynısını söyleyeceğim. Ben kızımla beraber istersen. Tamam.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Serhat Orhan'a.
AK Parti'ye vereceğim. Kime?
AK Parti. Siz? Evet, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
HDP abi.
Sen?
HDP.
Burada Cumhur İttifakı'nı vereceğim oyu.
HDP vereceğim. Vallahi nesip hangisi olsa o oluyor.
Hangisi?
Hangisi olsa. Babam var.
Erdoğan mı?
Evet. Hiç kimseye. Bize ne yaptılar? Ha sürünüyoruz bak.
AK Parti.
Geçen seçimlerde AK Parti'ye vermiştim. Ama şu an hiç kimseye vermeyi.
Süründürdü bizi, süründürdü.
Mahvolduk, hayatımız bitti. Askeri ücretle kiracı birini düşünebiliyor musunuz?
Yerel seçimlerde de Serhat Başkanıma oy vereceğim.
Yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceğiz?
AK Parti.
Siz?
Cumhuriyet Halk Partiliyim ben.
Tabii ki AK Parti. Hiçbirisine vermeyeceğim.
CHP.
CHP vereceğim.
Kasabamız için, ülkemiz için hayırlısı kimse olsun diyorum.
Hiçbirine.
Siz?
Ben de hiçbirini.
AK Parti.
Vallahi daha karar veremedim.
AK Parti'ye veriyorum.
AK Parti.
AK Parti.
Çetin Akın.
Eyvallah.
Sonuna kadar.
Olursa Çetin Akın'a vereceğiz. Normalde biz HDP veriyoruz ya. HDP ne derse onu yapıyoruz.
HDP'ye vereceğim.
AK Parti.
Maçoğlu'na vereceğim. Fatih Mehmet Maçoğlu'na.
HDP.
Ben Tayyip'e veriyorum. Ben Erbakancıyım.
Evet.
Hanım HDP'li. Ben şimdi Tayyipçiyim. Fakat biz adam olmadık. Biz adam olmadık. Biz birbirinin düşmanıyız.
HDP'lisin.
Allah'a şükür. Ben oyumu kimseye kullanmam. Gerek duymuyorum. AK Parti.
CHP.
CHP. Siz?
CHP.
Teşekkür ediyorum.
Yeşil Sol.
Sen abi?
Ha bak.
MHP'ye vereceğim.
Bak burada gösteriyor.
Kimseye vermeyi düşünmüyorum.
AK Parti.
Valla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda ben kendim kararsızım. Şu andaki iktidar. Pazara bir git gör ya. AK Parti'ye üyeyim. Ama kesinlikle.
Vallahi partimiz belli bizim ya. Solcuyuz biz ya.
CHP.
CHP.
Ben AK Parti'ye veriyorum.
Eşim hangine verirse ben onun arkasında olmak mecburiyim. Ayrı olsam ben eşim beni hiç tutmaz.
Ben HDP'ye veriyorum.
Vallahi reisin yanındayız. Allah göstermesin. Öbür taraf gelirse memleket rezil olur. Şimdiki bu durumda Kılıçdaroğlu reis cumhur olsaydı ne olurdu memleket? Rezil olurdu, memleket biterdi. Reisi Allah hayırlı uzun ömür versin.
Tabii ki AK Parti'ye veririm. CHP bir de oy vermem ben.
Vermezsiniz.
Hayır.
Daha önce verdiniz mi CHP'ye?
Var tabii canım, CHP'liyim ben.
CHP'lisin.
Evet, şimdi vermem. CHP'nin belediye başkanı bana ne yaptı şimdiye kadar?
O da doğru.
Şimdiye kadar ne yaptı?
Peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime verdiniz?
Tayyip'e.
Siz Tayyipçisiniz abla.
Ne yapacağım? Tayyip'i niye vereceğim? Azerbaycan'ı kurtardı, Karabağ kurtardı.
Siz CHP'liyim dediniz ya.
He, Tayyip de Azerbaycan'ı kurtardı.
Azerbaycan'ı kurtardı.
Tabii ben Azeriyim. Azerbaycan'ı kurtardı.
Başım üstüne hoş gelmişsiniz.
Hoş, sağ ol.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Var mı bir isteğiniz?
Yok sağ ol, teşekkür.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.
Şu anki CHP yönetimine normalde oy veren bir insanım ama buradaki adam beş para etmediği için, herkese yanlış yaptığı için, kendi menfaatini çıkarın doğrultusunda menfaat yürüttüğü için bu adama bu sefer oy vermeyeceğiz. Ne ben ne de benim ona oy veren yerel halk. Sadece ben buraya adına konuşuyorum. Karşısında kim varsa ben ona vereceğim.
Hiç kimseye.
Niye?
Niye baksana etrafa? İşten gelmişim bak, 65 yaşındayım. Zeytin topluyorum.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye.
Ben başka bir yere vermemişim. Şimdiye kadar da vereceğim. Ölünceye kadar da vereceğim.
Değil mi?
Kimin dini imanı varsa ona vereceğim oğlum.
Kimin var?
<laughs> Ne bileyim hangisinin varsa ona.
Daha önce kime verdin?
<laughs> AK Parti'ye verdim.
Ben HDP'liyim. Demokrasiden yanayım, özgürlükten yanayım, barıştan yanayım, adaletten yanayız, adalet. Eşitlikten yanayız. Halk kazansın, köylümüz kazansın. Üreten biziz, üreten kazansın.
Hiçbirine. Yurt dışında kalıyorum, onun için hiçbirine de vermeyeceğim. He. Sonra Türkiye'nin kaderini de biz oradan belirlemeyelim diyoruz. Oy veriyoruz, buradakiler kızıyor. Vermiyoruz, ötekiler kızıyor. En iyisi vermeyelim daha iyi.